Sinüs üç x eşittir üç denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar sinüs hiçbir değerde üç ifadesini almaz. Sinüsün değer aralığı eksi bir ile bir aralığıdır. Yani çözüm kümesi boş kümedir. Cevap seçeneğimiz D'dir. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. on bir pi bölü iki arkadaşlar esas ölçü olarak üç pi bölü iki artı x artı kosinüs x şeklinde yazabiliriz. Buradan baktığımızda arkadaşlar eksi kosinüs x'e eşittir ifademiz, artı kosinüs x vardır, eşittir sıfır diyoruz. Yani sıfır eşittir sıfır gelir. Çözüm kümesi reel sayılardır. Cevap seçeneğimiz D'dir. Denkleminin en küçük pozitif kökü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar çarpımın sıfır olması için ya birincinin ya ikincinin sıfır olması gerekir. Sinüs x eksi kök üç eşittir sıfırdan sinüs x eşittir kök üç elde ederiz. Sinüs x'in kök üçe eşit olduğu bir aralık yoktur. Buradan bir kök bulamayız. İkinci ifademize geçtiğimizde kosinüs x eşittir eksi kök üç bölü ikidir diyoruz. Kosinüs x'in en küçük değerde arkadaşlar eksi kök üç bölü iki olduğu aralık yüz elli olduğudur. Bu da arkadaşlar beş pi bölü altıya denk gelecektir. Cevap seçeneğimiz B'dir. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Sinüs üç x eşittir bir bölü iki. üç x arkadaşlar pi bölü altıda bir bölü ikidir. Ya da üç x beş pi bölü altıda pi bölü ikidir diyoruz. Buradan arkadaşlar kök yazacak olur isek üç x eşittir pi bölü altı artı iki k pi diyoruz. Ya da üç x eşittir beş pi bölü altı artı iki k pi diyoruz. Buradan arkadaşlar x eşittir pi bölü on sekiz artı iki bölü üç k pi, x beş pi bölü on sekiz artı iki k pi bölü üç elde ederiz. Cevap seçeneğine baktığımız zaman D seçeneğinde buluruz.
Sekant iki x eşittir bir denilmiş. Burada arkadaşlar sekant bir bölü kosinüs iki x'tir. Eşittir bir. Kosinüs iki x eşittir bir gelmiş olacak. Kosinüs iki x'in bir geldiği değer arkadaşlar sıfırdır. Buradan iki x eşittir sıfır artı iki k pi yazıyorum. X eşittir k pi olacaktır. Cevap seçeneğimiz A'dır. Sinüs x artı kosinüs x eşittir bir verilmiş denklemin çözüm kümesi istenmekte. Arkadaşlar ifadenin tam karesini alarak başlıyorum. Buradan sin kare x artı kos kare x artı iki çarpı sin x çarpı kosinüs x eşittir bir elde ederiz. Sin kare x kos kare x birdir. Yani bu ifade de yarım açı formülüdür. Yani buradan sinüs iki x eşittir sıfır elde ederiz. Sinüs iki x'in sıfır olduğu değer arkadaşlar sıfır ve pi'dir. Buradan x eşittir sıfır artı iki x eşittir sıfır artı iki k pi virgül iki x eşittir pi artı iki k pi diyorum. Buradan x eşittir k pi virgül x eşittir pi bölü iki artı k pi gelecektir. Cevap seçeneğimiz B'dir. Sinüs x eşittir kosinüs dört x denklemi çözüm kümesi istenilmiş. Arkadaşlar sinüs x'in kosinüs dört x'e eşit olduğu durumda birbirlerini pi bölü ikiye tamamlamalıdır diyoruz. Buradan eşittir pi bölü iki diyorum. beş x eşittir pi bölü iki artı iki k pi şeklinde çözüm kümesini yazıyorum. X buradan pi bölü on artı iki k pi bölü beş olacaktır. Bir de x dört x eksi x, yani birbirinin farkını aldığımızda eğer eksi pi bölü ikiye eşit ise diyoruz. Buradan üç x eşittir eksi pi bölü iki artı iki k pi diyorum çözüm kümesi için. X eşittir eksi pi bölü altı artı iki k pi bölü üç olacaktır. Cevap seçeneğimiz C'dir.
Denkleminin sıfır ile iki pi aralığındaki kökü aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Kosinüs iki x'i iki kos kare x eksi bir şeklinde açıyorum. Eksi dört kosinüs x eksi beş eşittir sıfır diyorum. Kosinüs x'e a değeri veriyorum. iki a kare eksi dört a eksi altı eşittir sıfır diyorum. Sadeleştirdik. A kare eksi iki a eksi üç eşittir sıfır dedik. Buradan arkadaşlar üç ve bir şeklinde açıyorum. Eksi artı diyorum. A, A. A eşittir üç, A eşittir eksi birdir diyorum. A'nın yani kosinüs x'in üç olabileceği bir aralık yoktur. A yani kosinüs x eksi bir ise x değeri pi'dir diyoruz. Cevap seçeneğimiz E'dir. sıfır ile iki pi aralığında köklerinin toplamı sorulmuş arkadaşlar. Burada diyoruz ki sinüs x'e a diyerek başlıyoruz. dört a kare artı dört a eksi üç eşittir sıfır diyorum. dört a'yı iki a iki a şeklinde açıyorum. Eksi üçü ise biri üç şeklinde açtım. Artı eksi dedim. Buradan arkadaşlar iki a eşittir bir, a eşittir bir bölü iki gelecektir. sıfır ile iki pi arasında a'nın yani sinüs x'in bir bölü iki olduğu değer pi bölü altı ve beş pi bölü altıdır. Toplamları sorulmakta. Pi bölü altı artı beş pi bölü altı, altı pi bölü altıdan pi gelecektir. iki a eşittir eksi üç, a eşittir eksi üç bölü iki. Sinüs x arkadaşlar eksi üç bölü iki değerini hiçbir aralıkta almayacaktır. Yani kökler toplamımız pi'dir. Cevap seçeneğimiz A'dır. Sin kare x'i sinüs x sinüs x şeklinde açıyorum. Kos kare x'i sekiz kosinüs x ve kosinüs x şeklinde açıyorum. Eksi artı diyorum. Buradan arkadaşlar Sinüs x eşittir sekiz kosinüs x olacaktır. Ya da sinüs x eşittir eksi kosinüs x olacaktır. Köklerinden biri sorulmakta. Sinüs x eşittir eksi kosinüs x dediğimiz yer x eşittir üç pi bölü dört değerindedir diyoruz. Buradan cevap seçeneğimiz C'dir.
Evet, sorumuzda öncelikle payda eşitleyerek başlayalım. Burayı kosinüsle, burayı da sinüsle genişletirsek kosinüs eksi sinüs bölü kosinüs çarpı sinüs eşittir iki kök iki elde ederiz. Burada da bir içler dışlar çarpımı yaparsak kosinüs eksi sinüs eşittir iki kök iki çarpı sinüs çarpı kosinüs oldu. Şimdi her iki tarafın karesini alalım. Hem bu tarafın hem de bu tarafın karesini alalım. Burası birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi oldu. Burada ise şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın iki var, sinüs var, kosinüs var. Buradaki iki sin kosa biz sinüs iki x dersek, bir de başında kök iki var. Kök iki var. Bunun karesini alalım. Kök iki çarpı iki sin kos yerine sinüs iki x yazdık. Bunun karesini alacağız. Burada da kos kare ile sin kare, şurası sin kare olacak. Kos kare ile sin karenin toplamı bir. iki sin kos yerine de yine sinüs iki x yazalım. Burada da karesini aldığımızda iki kök ikinin karesi iki. Burada sinüs iki x'in karesi yaptı. Şimdi bu sinüs iki x'e bağlı ikinci dereceden denklemi düzenlersek iki çarpı sinüs kare iki x var. Sonra eksi sinüs iki x karşıya geçti. Artı sinüs iki x oldu. Bir de bir karşıya geçti. Eksi bir eşittir sıfır denklemini elde ettik. Çarpanlarını ayırırsak burayı ikisine sin, burayı da artı bire eksi bir diye ayırdığımızda ortayı veriyor mu? Veriyor. O zaman iki çarpı sinüs iki x eksi bir düz alıyorum. Çarpı sinüs x artı bir eşittir sıfır diye çarpanlarını ayırdığımızda burayı sıfıra eşitledik. Ve sinüs iki x'i bir bölü iki bulduk. Bir de burayı sıfıra eşitledik. Sinüs x'i eksi bir bulduk. Hangisi olabilir diye sorulmuş. Sinüs otuz olabilir değil mi? Şuradaki iki x eğer otuz dereceye eşitse bir bölü iki çıkabilir. Buradan x açısı on beş derece olabilir. O da şıklarda var. Öyleyse cevaba A seçeneği diyeceğiz.
Denklemin sıfır ile iki pi aralığındaki köklerinin toplamı istenilmiş. Burada arkadaşlar tanjant x'i açarak başlıyorum. Sinüs x bölü kosinüs x eksi iki çarpı sinüs x eşittir sıfır diyorum. Buradan sin x eksi iki sinüs x çarpı kosinüs x eşittir sıfır diyorum. Yarım açı formülünden sinüs iki x'tir bu ifademiz. Buradan arkadaşlar sinüs x eşittir sinüs iki x diyorum. Sinüs x'in sinüs iki x'e eşit olduğu değer arkadaşlar pi ve pi'nin katlarıdır. Tek katlarıdır. Buradan arkadaşlar üç x eşittir pi diyorum. X eşittir pi bölü üçtür. üç x eşittir üç pi, x eşittir pi'dir. üç x eşittir beş pi, x eşittir beş pi bölü üçtür. Buradan arkadaşlar alabileceği değerler bulmuş olduk. Pi bölü üç artı pi artı beş pi bölü üç diyorum. Buradan arkadaşlar üç pi gelecektir alabileceği değerler toplamı. Cevap seçeneğimiz D'dir. Kosinüs dördüncü dereceden iki x bölü sinüs dördüncü dereceden iki x eşittir bir. Bu ifade arkadaşlar kotanjant dördüncü dereceden iki x eşittir birdir. Burada dördüncü dereceden kök içine alıyorum. Buradan kotanjant iki x eşittir bir ya da kotanjant iki x eşittir eksi bir elde ederiz. Kökleri incelemek için iki x pi bölü dört artı k pi olabilir. Ya da iki x eşittir beş pi bölü dört artı k pi olabilir. Buradan baktığımızda iki x eşittir üç pi bölü dört artı k pi ya da iki x eşittir eksi üç pi bölü eksi değerini bulacağız. yedi pi bölü dört artı k pi. Buradan arkadaşlar x'i böldüğümüzde pi bölü sekiz artı k çarpı pi bölü iki. İkinci ifade için değeri bulduğumuzda x eşittir x bir diyelim, x iki eşittir beş pi bölü sekiz artı k pi bölü iki ya da üçüncü ifade için x üç diyelim. üç pi bölü sekiz artı k pi bölü iki. Aynı şekilde x dört değerine baktığımız zaman yedi pi bölü sekiz artı k pi bölü iki. Burada arkadaşlar sıfır ile iki pi aralığında kaç farklı kökü vardır dediği için k'ya bir dediğimizde sıfır ile iki pi arasında gelecektir. K'ya burada bir dediğimizde sıfır ile iki pi arasında ikinci bir kökü bulacağız. K'ya sıfır dediğimizde zaten pi bölü sekiz, beş pi bölü sekiz, üç pi bölü sekiz, yedi pi bölü sekiz elde ederiz. Burada K'ya bir dediğimizde de arkadaşlar x bir, x iki, x üç ve x dört değerleri yine sıfır ile iki pi arasında gelecektir. K'ya sıfır dediğimizde dört tane kök elde etmiştik. K'ya bir dediğimizde de dört tane kök elde etmiş oluyoruz. Toplamda arkadaşlar sıfır ile iki pi arasında sekiz kök elde etmiş oluruz. Cevap seçeneğimiz D'dir. X'in derece cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Burada yirmi verdiğimizde tanjantı altmış elde ederiz arkadaşlar. Tanjant altmış kök üçtür. Kök üç bölü kök üçün karesi üç, eksi birden iki yani sağlayacaktır. yüz on verdiğimizde üç yüz otuz gelecektir arkadaşlar. O da eksi bir bölü kök üçtür. Eksi bir bölü kök üç. Buraya da eksi bir bölü kök üçün karesini aldığımızda bir bölü üç eksi birden yine kök üç bölü ikiyi ifade edecektir arkadaşlar. iki yüz verdiğimizde altı yüz. Orası da arkadaşlar esas ölçüsü iki yüz kırk gelir. Tanjant iki yüz kırk tanjant altmışa eşittir.
Yani A seçeneği gibi sağlayacaktır. üç yüz yirmi verdiğimizde arkadaşlar dokuz yüz altmış gelecektir. dokuz yüz altmış için baktığımızda iki yüz kırka yine denk gelecektir. Bu da yine C seçeneği gibi sağlayacaktır. üç yüz kırk arkadaşlar sağlamayan değerimizdir. Cevap seçeneğimiz E'dir. İfadesinden büyük değeri sorulmuş bize. Bunun için arkadaşlar dört çarpı tanjant kare x sin kare x bölü kos kare x'tir. Eksi sekant kare x üç çarpı bir bölü kos kare x'tir eşittir sıfır diyorum. Buradan dört sin kare x eksi üç bölü kos kare x eşittir sıfır diyoruz. Yani sin kare x üç bölü dört gelecektir arkadaşlar. Buradan sinüs x kök üç bölü ikidir ya da sinüs x eksi kök üç bölü ikidir. Bunun için kökleri aradığımızda x pi bölü üç olabilir. iki pi bölü üç olabilir. Buradan arkadaşlar eksili değerler için aradığımızda x değeri için dört pi bölü üç olabilir. beş pi bölü üç olabilir diyoruz. Bize a eksi b ifadesinin en büyük değeri sorulmuş. En büyükten beş pi bölü üç eksi pi bölü üç diyorum. Buradan dört pi bölü üç gelecektir. Cevap seçeneğimiz C'dir. X kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar sinüs x'in çarpanı kök üç. Buradan bilindik bir açı üzerinden çalışırız. Yani sinüs x'in kök üç bölü iki olduğu değerler x'in altmış ya da yüz yirmi olduğu değerlerdir diyorum. Buradan arkadaşlar artı bir çıktığı için kosinüsün ya da sinüsün negatif geldiği kısmı düşüneceğiz. sıfır ile pi aralığında sinüs negatif gelmeyecektir. Kosinüs negatif gelebilir. Buradan x'i yüz yirmi alıyorum. Kosinüs yüz yirmi yani iki pi bölü üç artı kök üç çarpı sinüs yüz yirmi diyorum. Buradan arkadaşlar sinüs yüz yirmi kök üç bölü ikidir. Kosinüs yüz yirmi ise eksi bir bölü ikidir. Buradan üç bölü iki eksi bir bölü iki, iki bölü ikiden bir gelecektir. Sonucumuz doğrudur. Cevap seçeneğimiz E'dir.